Bayağı bayağı. Bugünkü size anlatacağım burger tarifi aslında bir tarif değil. Bu benim denemem. Ebi burger denemem. Karideslerimizi alıyoruz. Kıyma yapıyoruz. Guacamole Asya usulü yapsak karidese yakışmaz mı? Bence gayet yakışır. Peki ne yapmamız lazım bunun için? En başında tabii ki avokado kullanacağız. Soya sosu, wasabi, pirinç sirkesi, arpacık soğanı, acı biber, zencefil, limon, sarımsak ekleyeceğiz. Ve bunu bir güzel karıştıracağız. Karides kıymamıza biraz tuz ekliyoruz. İçine biraz tat versin diye karabiber ekliyoruz. Arkasından karidesimize köfte şekli vereceğiz. Yumurtasına biraz tat versin diye soğan tozu, sarımsak tozu ve toz biberden biraz baharat atıyorum. Karidesimiz şu anda burger şeklinde. Ben yüz gram karides kullandım. Karidesimizi önce una, yumurtaya, ardından da panko adını verdiğimiz Japon ekmek kırıntılarına banıyoruz. Avokadolarım ufak olduğu için iki avokado kullanıyorum ben. Ufak ufak kesilmiş sarımsak, birazcık acı biber, birazcık arpacık soğan ekliyorum. İçine birazcık kavrulmuş susam, biraz soya sosu, biraz pirinç sirkesi, wasabi. Arkasından ezerek karıştırıyorum. İçine birazcık yağ, biraz tuz. Yağımızın artık kızdığını düşünüyorum ve yavaştan karidesimizi yağımızın içine ekliyoruz. Karidesimizi çıkartıyoruz. Ekmeklerimizi güzelce kızartıyoruz. Ekmeğimiz ve üzerine guacamolemiz, üzerine karidesimiz, soya glaze'i, salatalık dilimleri ve elma dilimleri. Hamburgerimizi kapatıyoruz. Afiyet olsun. Tadım testi şart. Bayağı iyi olmuş.